Galatasaray'da tartışılan isim olan ve her sene performansıyla gündem olan, son olarak da Sivasspor maçı sonrasında yönetimle ilgili söylediği sözler nedeniyle kulüp içerisinde tartışılan Yunus Belhanda'nın sözleşmesi feshedildi. Sarı Kırmızılılar Temmuz iki bin on yedide Dinamo Kiev'den on milyon euroluk bonservis bedeliyle gelen Faslı on numara her sezon tartışma konusu olmuştu. Bu sezonda bazı maçlar sonrasında tartışılan Belhanda, son olarak Sivasspor'la oynanan ve iki iki berabere kaldıkları maçın ardından yaptığı açıklamalarla yönetimin dikkatini çekti. Sarı Kırmızılı yönetimi kastederek yapan ve zemini eleştiren ifadeler kullanan Belhanda'nın bileti kesildi. Belhanda söylediklerinin yanlış anlaşıldığını ifade etse de Sarı Kırmızılı yönetim bu konunun üzerine gitti. Faslı futbolcunun açıklamalarını bir tercüme barosuna yeminli bir şekilde tercüme ettiren Galatasaray yönetimi, demeçlerdeki yönetimi eleştiren sözler nedeniyle tek taraflı ayrılık kararı aldı. Galatasaray'a iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun başında gelen ve iki lig şampiyonluğu yaşayarak takıma da yüz otuz bir maçta yirmi iki gol ve yirmi altı asistlik katkı yapan Belhanda bugün takımdan gönderildi. Bu süreç otuz bir yaşındaki oyuncunun özellikle pandemi döneminde neredeyse tüm takımın ücret indirimine gitmesine rağmen maaşında indirimi kabul etmemesi sarı kırmızılı yönetimde kredisini son tüketen davranış ile başladı. Ardından alacakları için FIFA'ya başvuruda bulunan Belhanda, sarı kırmızılı yönetim için artık gönderilmesi gereken futbolcular listesine adını yazdırmıştı. Bu sezon yirmi iki maçta görev alan Faslı oyuncu için devre arasında sözleşme yenileme görüşmeleri yapılmış olsa da Belhanda burada da sarı kırmızılı yönetimin teklifini elinin tersiyle itmişti. Düşük maaşlı sözleşmeyi kabul etmeyen Belhanda'nın bardağı taşıran son davranışı ise geçen hafta oynanan Demir Grup Sivasspor karşılaşması sonrası yayıncı kuruluşa yaptığı açıklama oldu. Röportajda saha zemini eleştiren ve yönetimi hedef alan açıklamalar yapan Faslı oyuncunun bugün Sarı Kırmızılı'nın kamuoyu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamayla sözleşmesi tek taraflı olarak feshedildi. Belhanda'nın geçtiğimiz sezon ödenecek olan ücretler yüzünden gönderilmediği ve yaptığı son davranış sonrası da bu sezon sözleşmesi bitmeden gönderilmesine karar verildiği öğrenildi. Biz de kanalımız olarak Belhanda'yı bu sürece götüren etkenleri ve kendisinin neden olduğu sorunları derledik. İşte sizler için sıralıyoruz.
Ee, bugün maç sonunda Younes Belhanda'nın bir açıklaması oldu. Ve bu açıklama sansürlendi. Bu açıklamada Younes Belhanda dedi ki Florya'nın çimleri bile bizim stadımızdaki çimlerden daha iyi durumda.
Bile bile.
Ee, antrenman sahamızda daha iyi futbol oynayabiliyoruz. Top oynarken yoruluyoruz. Yöneticilerimiz Instagram'la Twitter'la ilgileneceğine sahayı düzeltsin dedi ve bu sansürlendi. Ee, biz söyleyince E, sanki yönetime garezimiz varmış gibi bakanlar, e, Galatasaray'ın iyiliğini düşünmemize rağmen Galatasaray'ın iyiliğini değil Galatasaray yöneticilerinin e, egolarının iyiliğini düşünenler bizi yanlış anlıyordu. Futbolcu çıkıp bunu söylüyor. Ve Galatasaray futbolcuları e, ve bu sadece Belhanda değil, özellikle söylüyorum çünkü çok sevilmeyen bir adam olduğu için genelde yanlış anlaşılabiliyor. Benim Galatasaray'da konuştuğum üç tane dört tane futbolcu var. Kimle konuşsam en büyük şikayetleri bu yakın dönemde. Fut, e, özellikle Galatasaray e, bu ligde en teknik topu oynamaya çalışan takımlardan bir tanesi. Belki de en başında gelen takım. Oyuncuların e, şey mizacı gereği.
Emre Akbaba vurabilir.
Diyor ki kaleci.
Belhanda da ısrar ediyor vurmak için. Emre ile e, Belhanda'nın arasını yapan Etebo.
Bakalım kim vuracak? Daha önce Selçuk'la Belhanda böyle bir gerilim yaşamıştı kariyerinde, Galatasaray kariyerinde. İşaret geldi. Maçın hakeminden Belhanda geliyor.
Belhanda,
Belhanda dışarıya. Kale vuruşuyla oyunu başlatacak Gürkan. Çok etkili vuramadı. İşte az önce topu böyle paylaşamadı Emre ve Belhanda. Açı olarak sanki sol ayaklı bir oyuncunun daha iyi vurabileceği bir nokta gibiydi. Belhanda ısrar etti.
ben onu bu ben Emre Akbaba'nın vuracağını tahmin ettim. Doğru.
Yaklaşık altmış dakika on kişi oynadı Galatasaray. Mağlubiyeti getiren sebepler bugün sizce neydi?
Ee, açıkçası savunabileceğim bir mağlubiyet almadık. Ee, Trabzonspor'u tebrik ederim. Ee, bizden iyi oynadılar ve biz e, daha üçüncü dakikada mağlup bir duruma düştük. Arkadan ikinciyi yedik, sonra eksik kaldık gibi. Ee, bir sezonda neredeyse yapmayacağımız pozisyon hatalarını bir maçta yaptık. O yüzden savunabileceğim bir şeyler ifade edebileceğim bir mağlubiyet değil. Ee, artı ee, Belhanda'nın tabii çok tembih etmemize rağmen aşağı yukarı her maç ee, bireysel oyunun yanına bir de sorumsuz bir kırmızı kart eklenmesi tabii bizi de daha da zor duruma düşürdü. Çünkü Galatasaray takımı iki sıfırda geriye düşse bunun altından kalkabilir ama on kişi kaldığınız zaman bu tip maçlarda hele hele geridesiniz. Bir de üç sıfır olmuş. Ee, bundan sonrası çok zor tabii. Onun için anlatsın bakalım, söylesin bakalım bize o bir şeyler ki biz de ona göre bir cevap verelim kendisine. O yüzden ee, bugün için söylenecek şey bir yerde takılacaktık elbet ama bugün beklemedim ben açıkçası. İstikrar adına da aynı kadroyla çıktık. E çünkü Rodriguez zaten hazır değil, on beş yirmi dakika anca oynarım dedi kendisi. Ee, Badu sonradan soktuk ama tabii on kişiyle çok kolay bir şey değil Trabzon oynamak.
Maçı verildiğinde belliydi bu orospu çocuğu yapacak. Vur şuna lan vur! Senin ananı sikeyim aslan abi. Senin ananı sikeyim.
Hadi Selçuk hadi! Abi niye kimse yok ya?
Belhanda, go home, go home. Belhanda olmadı, olmadı. Go home. Ol, olmadı, olmadı. Go home.
Vallahi açıkçası alışmadığımız, beklemediğimiz veya alışık olmadığımız şeyler yaşıyoruz. Muhakkak ki zaman zaman ufak tefek reaksiyonlar olabilir. Futboldur bu. Çok akil dediğimiz insanlar bile bazen aşırı tepkiler verebiliyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok ama şunu unutmamalıdır ki zaten performansını çok dikkatle herkesin, takımdaki tüm oyuncuların performansını dikkatle izlediğimiz ve gereğini yaptığımız bir gerçektir. Herkesin performansına göre biz gereğini yaparız ama oyun oynanırken, hele hele ihtiyacımız varken ee, ve bir de Ali Sami Yen'deyse, Galatasaray'ın evindeyse açıkçası beklediğim bir şey değil. Olmamasını dilerdim. Yine söylüyorum, çok üzüldüm. Ee, istedikleri kadar tepki göstersin, çıkarmazdım. Ancak baktım ki Belhanda artık kafasını takmaya başladı. Faydalı olması mümkün değil. Ayağına geldi de geldiği zaman da aşırı bir tepki olduğuna göre maçı bıraktık, bununla uğraşıyoruz. Şimdi dolayısıyla Taraftarımız bizim zaten böyle bir şey yapmaz. Seyirciler yapabilir. Onun için bize böyle seyirciler değil, taraftar lazım.